Ankilozan spondilit gibi, romatoid artrit gibi hastalarda diz veyahut da omuz tutulumu da az görülmeyen durumdur. Yani sık gözükebilmektedir. Hele ki yük dağılımı dengesizse, yani bir bacağa binen yük sebebiyle dizde, diz çevresindeki bağlarda alevlenme, dizin çevresindeki kapsülünde alevlenme, dizin içerisinde nedir? Sıvı birikimi veyahut da diz içi yani veyahut da omuz içerisinde sıvı birikimiyle alevlenmenin beraber ve oradaki yapıların, yani gerek menisküslerimizin gerekse de kemik üzerindeki kıkırdak yapının bozulmasına, dejenerasyona sebep vermektedir. İşte bu durumda intraartiküler tabir ettiğimiz, yani eklem içerisinde yapılacak ozon uygulaması kesinlikle burada 4 aşamada o bölgenin iyileşmesine yardımcı olacaktır. Birinci etki mekanizması gereği ozon sinovyal sıvı içerisindeki enflamatuar yani iltihabı ortaya koyan medyatörleri okside ederekten onların inaktif yani pasif hale çekilmesine yardımcı olmaktadır. Yani böyle bir etki etmektedir. İkincil olaraktan lokal prostaglandin sentezini inaktif hale getirerek veyahut azaltaraktan aslında ağrının da azalmasının çok ciddi bir şekilde desteği sağlamaktadır. Üçüncü olaraktan kondrositlerin fonksiyonlarını aslında modüle ederekten o bölgedeki matrix yapımına destek sağlamaktadır. Dördüncü ve son olarak da şundan bahsedelim. Zaten en iyi bilinen etkisi oradaki mikrosirkülasyonu destekleyerekten aslında ağrı genellikle iskemi alanlarında, yani kanın, suyun azaldığı alanlarda ortaya çıkma eğiliminde olduğu için işte mikrosirkülasyonu da sağlayarak o bölgedeki iskeminin ortadan, yani kansızlığın, susuzluğun ortadan kalkmasına yardımcı olarak ağrıyı da azaltmaktadır. Öyle daha doğrusu.